Bu sorumuzda aşağıdaki şemada sol taraftan başlayarak toplanan her bir kutu e, doldurularak gidilmektedir. Buna göre A kaçtır? Şimdi sol taraftan başlıyoruz arkadaşlar. Doldura doldura sağ tarafa doğru gidiyoruz. Bakın dikkat edin, iki A artı bir ile A'yı toplamış, B'yi bulmuş. A ile iki A eksi yediyi toplayıp A eksi beşi bulmuş. Sonra bu ikisini toplayıp da on bulmuş diyebiliriz. Peki bu durumda ne yapmamız lazım? Dikkat edin, B ile A eksi beşi topladığımız zaman kaç yapıyordu? on yapıyordu. Buradan bir denklem çıktı. Aynı zamanda dikkat edin, buradaki A ile iki A eksi yediyi topladığımız zaman kim gelecektir? A eksi beş gelmeli. Bakalım A artı iki A eksi yedi eşittir A eksi beş demiştik. Burada A ne olacaktır? iki eksi A olarak bulunacaktır. Yani bizim burada büyük A gördüğümüz yere ne yazmamız lazım? iki eksi A yazmamız lazım. Peki bunu yazdıktan sonra ne olacaktır? Dikkat edin. iki eksi A yazdıktan sonra buradaki ifadeyle topladığım zaman kim gelecekti? B gelecekti. Bakalım iki A artı bir artı A eşittir B demiştik. Bakın bu ikisini topladık. B gelecekti. Büyük B. Ne geliyor buradan? A gördüğümüz yere iki eksi A'sını da yazdık. iki A'dan bir A çıktı. Bir tane A kaldı. bir, iki daha üç yaptı. Demek ki A artı üç neymiş? Büyük B. Peki ne yapacağız? Buradaki B'yi şurada yerine yazarsam küçük olan A'yı bulabiliriz. B gördüğümüz yere ne yapıyoruz arkadaşlar? A artı üçü yazdık. A eksi beş zaten vardı. Kime eşitti bunların toplamı? ona eşitti. bir A iki A yaptı burası. üçten beş çıkardık. Eksi iki kaldı. Eksi ikiyi karşı tarafa atıyorum. Artı iki olarak geldi. Yani iki A eşittir on iki. A da eşittir buradan altı diyebiliriz. A eşittir üç üzeri dört. B eşittir yirmi yedi üzeri iki olduğuna göre A'nın karesi bölü B, B bölü A ifadesinin eşiti kaçtır? Şimdi dikkat edin, A kare yerine ne yazmamız lazım? üç üzeri dört. A'nın olduğu yere üç üzeri dört yazdım. üç üzeri dördün karesi olarak yazdık burayı. Peki B yerine ne yazıyoruz arkadaşlar? Onun da yirmi yedinin ikinci kuvveti olarak yazdık. Aynı şekilde B yerine yirmi yedinin ikinci kuvveti, A yerine de üçün dördüncü kuvvetini tekrardan yazıyoruz. Bakın dikkat edin, burada üç üzeri kaç oldu? dört kere ikiden sekiz olarak yazıldı. Şurada da üç üzeri üç olduğu için bu şekilde yazdım. Yani yirmi yediyi üç üzeri üç olarak ayırabilirim. Aynı şekilde burada neyi var? Karesi var. Ee, üç üzeri üçü burada da yazdık. Karesini aldık ve üç üzeri dört. Dikkat ederseniz hepsi neye bağlı oldu? üçe bağlı olmuş oldu. Burada yapmamız gereken neydi? üç üzeri sekizi yazdık. üç kere iki altı. Yani burası kaç yapacaktır? üç üzeri altı. Burada da aynı şekilde üç üzeri altı yapıyor. Dikkat edin, üç kere iki kaç yapıyor? altı yapıyor. Eşittir e, artı üç üzeri altı bölü üç üzeri dört. Burada dikkat ederseniz eğer bunlar sadeleşebilir. Çünkü aynı tabana sahipler. Yani ne yapıyoruz? üç üzeri sekiz eksi altı, üç üzeri altı eksi dört yaptık. Bölme işleminde ne yapardık üst sayılarda? Çıkarma işlemi yapardık.
Burası üçün karesi yaptı. Burası da aynı şekilde üçün karesi yaptı. üçün karesi dokuz. dokuz da buradan geldi. Toplayınca kaç yapacaktır? on sekiz yapacaktır diyebiliriz. Bir alttaki sorumuzda ise x'in dört, y'nin bir bölü iki, z'nin altı olduğunu söylemiş. X çarpı y eksi x artı z eksi y çarpı z işleminin sonucu kaçtır? Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. İşlem önceliği önemli. Çarpma işlemi varsa eğer ilk önce kim yapmamız lazım? Çarpma veya bölme. Ardından toplama veya çıkarma yapabiliriz. O halde ne yapalım? X, Y, Z değerlerini yerine yazalım öncelikle. Ondan sonra da işlem önceliğine göre de hesap yapalım. Bakın burada X yerine dört, Y yerine bir bölü iki. X dört, Y altı, Z altı, Y bir bölü iki, Z de altı olarak yazıldı. Burada sadeleştirme işlemi yaptığımız zaman ne yapacaktır? dört çarpı bir bölü ikiden şurası sadece iki yapacaktır. Evet, yazdık. Aynı şekilde bir bölü iki çarpı altıdan ne yapacaktır burası? üç yapacaktır. Geriye kalanları yazalım. iki eksi dört artı altı eksi üç. iki ile üçü nereden bulduk? Şuralardan bulduk. Eksi dört ile altı zaten var. Topladığımız zaman ne yapacaktır arkadaşlar? Dikkat edin. iki, altı daha sekiz yapacaktır. Eksi dört, eksi üç daha eksi yedi yapacaktır. Yani e, artı olanları kendi aralarında topladım. Eksi olanları da kendi aralarında topladım. Şimdi ne yapmamız lazım? Çıkarma işlemi. sekizden yedi çıkardığım zaman da kaç kalacaktır? bir olarak kalır diyebiliriz. A çarpı B çarpı C eşittir sekiz. B çarpı C bölü iki eşittir eksi iki. C dört olduğuna göre A'nın karesi B'nin karesi eksi C'nin karesi işleminin sonucu kaçtır? Bakın burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. C değeri verilmiş. Yani buradaki C'yi hem buraya hem buraya yazarsam A ve B değerleri ortaya çıkar. Öncelikle ne yapalım? Şurada C değerini bulmaya çalışalım. B değerini. B çarpı C bölü iki idi. C yerine dört yazdım. B çarpı dört bölü iki oldu. Dikkat edin. dört B eşittir eksi dört oldu. B buradan eksi iki geldi. Ya da şöyle diyebilirsiniz. dördü ikiye böl. Burada bir iki kaldı. iki çarpı B iki B. Kime eşittir? Eksi ikiye. Sadeleştirdiğimiz zaman B kaç gelecektir? Eksi bir. Bakın B'yi eksi bir, C'yi de dört bulduğuma göre artık A işlemini bulabiliriz. A çarpı C, B çarpı C sekiz için neyi biliyorum ben? A'yı bilmiyorum ama B'nin eksi bir, C'nin dört olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Yerine yazalım. A yerine bir şey yazamıyoruz. Aradığımız A, B yerine eksi bir, C yerine dört yazdık. Eksi dört eşittir sekiz olduğuna göre ne yapacaktır? Sadeleştirme işlemi sonucunda A değerimiz eksi iki olarak çıkacaktır. Peki bizden istediği neydi? Bizden istediği A'nın karesi çarpı B'nin karesi eksi C'nin karesi. A yerine eksi iki yazdım. Dikkat edin, eksi ikinin karesi çarpı B yerine eksi bir yazdım. Eksi birin karesi. C yerine de ne yaptık? dört yazdık. Şurası dört. dört kere birden dört yapar. dört. dördün karesi de on altı olduğu için dört eksi on altıdan ne diyeceğiz? Cevabımız eksi on ikidir diyebiliriz.